Merhaba arkadaşlar, ben Aykan. Bugün sizlerle yeni bir videoda karşınızdayım. Ee, daha çok video gelmesi istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ee, yanımızda bugün Tahsin ve Mesut abimizle birlikteyiz. Ee, B P e, plakalı araç ile Türkiye'nin en çok konuşulan aracı olarak geçiyor e, şu anda piyasada. Ee, izleyeceğiz arkadaşlar. Klibi izledikten sonra e, aracı ve sahibini tanıyacağız. Ondan sonra da incelemeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, klibimizi izlediniz. Ee, yorumlar kısmında belirtirseniz hangi araçları çekelim diye e, dikkate alıyorum yorumları. Şimdi ilk önce Tahsin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Mesut abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Ee, Mesut abi kendini tanıtır mısın bize ufaktan?
Ee, ben otuz sekiz yaşındayım. Evliyim, bir tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Çocuğumdan ve eşimden geri kalan zamanlarımda arabayla ilgileniyorum.
Evet abi.
Müziği seviyorum. Arabamı seviyorum. Böyle yani.
Ne işle meşgulsün abi şu anda?
Ben normal işim benim. Kuyumcu atölyem var Kuyumcu kentte.
Evet.
Başka da bir işim yok.
Tamamdır. Tahsin kanalına hayırlı olsun Ottoman Slap.
Sağ ol kardeşim.
Ee, aşağıdaki linkten de ulaşabilirsiniz arkadaşlar kanala. Ee, aracı tanıtır mısın bize abi? Kaç model olsun, kilometre olsun?
Araç iki bin on iki model. bir dört atmosferik yüz motor. Artıları fazla bir şeyim yok.
Evet.
Normal G T I farlarım var. Interlagos jantlarım var. Komple arka koltuk iptal. E, Hertz'in ses sistemi var. otuz sekiz santim bas ağırlıklı aracım.
Evet.
Farklı bir şey yok. Önlerim coil, arkası görmüşsünüzdür videoda.
Yükten dolayı.
Aracın yükten dolayı kendi ağırlığı iki buçuk tonun üzerindedir araç. Böyle yani.
Evet. Tekrardan geldiğin için teşekkür ederim abi videoya.
Rica ederim kardeşim.
Seni müsaade edelim.
Eyvallah. Sağ olasın.
Aracı şimdi Tahsin arkadaşımızla birlikte inceleyeceğiz. Ee, nasılsın aga? Bir anlat kendini ya.
İyidir kanka, seni sormalı.
İlk videon hayırlı olsun.
Sağ ol kanka.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar açıklama linkindeki e, kanala gidip abone olun. Bir sürü video çekeceğiz bu Tahsin arkadaşımla.
Abone olmayı unutmayın kesinlikle.
Ayıp edersiniz beyler. Şimdi e, baktığımız zaman abi aracın önüne
Evet kanka. G T I farlarımız direkt dikkati çekiyor.
çok dikkat çekiyor. Evet. Güzel farlarımız mevcut.
G T I panjurumuz mevcut.
Kırmızı çizgili oluyor herhalde.
Aynen kanka, şerit çekmişler.
E, A P P plakamız olsun. Plakalığımız olsun. Sis farlarımız yer o.
Ondan sonra jantımız var.
Evet, jantlarımız.
Önlerde coil vardır. Arkalarda yay. Mesut abinin dediği gibi de iki buçuk tonun üzerinde.
Evet. Bu arada bu renk herhalde moda oldu gibi ya. Çok yakışıyor bütün araçlara da bu renk.
Aynen kanka. Direkt gözde. Arkaya geçelim kanka.
Aynen öyle.
Arkada da orijinal yayı vardır arkadaşlar.
Evet, şu payı gösterelim. Çok ilginç. Yani
iki buçuk tondan fazla yük olduğu için basık gözüküyor.
kaliper kapağı mıydı o usta? Sen bilirsin.
Kampanı.
<laughs> Ha, kampananın e, kırmızı renk detaylandırma yapılmış.
Ondan sonra tavan kaplama.
Üst tavan kısmı, tavan kaplaması da çok hoş durmuş.
Aynen. İçini tanıtalım istersen kanka.
Ee, içinde e, arkadaşlar sen de baba.
İki takım yirmi santim Hertz'in mitrençleri bulunmakta. Dom, bir takım Dom Twitter. Ondan sonra geçelim buraya.
Evet.
İki takım sağ sol olmak üzere direklerimiz mevcuttur. Massive'in Twitter'ları var. Ayrıyeten arabada işlemci vardır koltuğumuzun altında. Şuraya göster kanka. İşlem. Ondan sonra tavan aydınlatmamız beyaz. Arkaya geçelim.
Arka bayağı sağlam.
otuz sekiz santim bir takım Dator markalı basımız mevcut.
Cam tarafımız, evet bu arada kapı, bu kapı da aynı şekilde öyle arkadaşlar. Camda pul mu deniliyor cam?
Aynen Liverpool diyorlar. Türk bayrağımız.
Böyle bir detaylarımız var.
Kendi grubumuz vardır.
Yani kendi grubumuzun ismi vardır. Ee, ondan sonra şöyle bir arkaya gidelim derken şunu gösterelim. Bir hafiften indirelim.
Herkese dert olan.
Çok hafiften kapatmayacak şekilde. Burada <laughs> güzel bir yazı karşılıyor bizi.
Aynen.
Ee, silecek böyle bay bay dermiş gibi yazılarımız var Derin Soğut.
Sileceğimizde elimiz mevcut. Bunlar da yapımlar.
Bu arada tesisat Derin Soğut'a ait değil mi?
Aynen Derinson Hasan Yıldırım'a aittir.
Güzel bir işçilik resmen.
Aynen.
Arka tarafımızda böyle arkadaşlar.
İki takım yirmi beş santim H B, H B Show'un mitrençleri mevcut.
otuz sekiz santim sahne hoparlörü.
Evet.
Bu tarafta da
İki takım S P L Show var herhalde burada.
aynen. Evet.
Ee, aynı şekilde bir takım dom.
sekiz adet amfimiz bulunmaktadır aracımızda.
Evet, şuraya da zaten güzel bir detaylandırma yapılmış.
Detaylar.
Çok hoş olmuş. Bir de sahibimize sormak isterim.
Tamamen
Abicim, e, neden kırmızı değil de turuncu yapıldı detaylandırmalar?
e, detaylandırmalar neden turuncu yapıldı? Herzin e, rengine şey yaptı.
Ha. Evet. Sonlanacak ama şunu sormak istiyorum. Araçta emeği kimin emeği geçti abi?
E, bu araçta emeği geçen Derin Sound Hasan Yıldırım, sonsuz teşekkürlerimi ediyorum ona.
Buradan hepsine selam yollayalım.
Beni ne zaman bir isteğim olduysa hiç kırmadan gel abi yaparız. Yaptı da. E, araç çalarken videoları var. Birçok kişiye dert oldu. Çekemeyenler oldu. E, üstüme gelenler oldu. Beni kötülediler. Bir dünya böyle muhabbet yaşadık.
Doğru.
Allah'a şükür bana inandılar. Hasan olsun, Volkan Göse olsun, Ufuk olsun.
Evet.
İşleri güçleri rast gitsin.
Cümlemiz.
İtler istedi diye atlar ölmemeli.
Eyvallah. Videomuzun sonuna geldik. Ee, dediğim gibi Tahsin arkadaşımız da e, yeni katıldı YouTube'a. YouTube alemine yeni geldi.
Aynen.
Ona da bir ufaktan olmasın.
Abone olalım, like atalım, bir şeyler yapalım yani.
Aynen. Destek çıkalım arkadaşlar. Çünkü yeni bir arkadaşımız YouTube'da. E, hayallerini kırmamak lazım insanların. Dediğim gibi araç bu arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu videolara çok emek veriyoruz. Zaten ben şu anda size bir istatistik koydum. E, abone olmayan kullanıcıların yüzdesi istatistiği. Arkadaşlar bir abone olun. Emeğimiz boşa çıkmasın. Yani burada çok bakın gece gündüz uğraşıyoruz. Hani ter döküyoruz geri geldi. Ee, burada oturan sakinlerden küfür bile yiyoruz. Yani bizim emeğimizi boşa çıkartmayın arkadaşlar. Like, like atın, abone olun. Yorumlara yazın arkadaşlar ne tür videolar çekelim. Bu videolara devam edelim mi? Ee, yakında da çok bomba videolar gelecek arkadaşlar. Hani her türlü aracı çekmeye çalışıyorum. Sizlere göstermeye çalışıyorum. Bu e, Türkiye'de en çok konuşulan olsun. İşte yani iz bırakmış, piyasaya iz bırakmış arabaları sizlere göstermeye çalışıyorum. Ee, abone olun. Aboneyi çok görmeyin arkadaşlar. Zaten bir tık ücretsiz şekilde abone oluyorsunuz zaten. Ee, katıl butonu da mevcut arkadaşlar. Katılabilirsiniz kanalımıza. Özel videolar çekeceğim yakın zamanda. Ee, hepinizi de bekliyorum. Ee, açıklama kısmındaki e, iletişim bilgilerim var. Oyun kanalımın linki var. Ama dediğim gibi arkadaşımız, Tahsin arkadaşımız o yeni kanal açtı. O kanalda ona destek çıkarsak çok makbule geçer arkadaşlar. Yeni geldi, yani hevesini kırmamak lazım bazı şeylerin. Ee, bugün bu aracımızı tanıttık. Dediğim gibi yani cidden Evet. Bağcılar böyle, yapacak bir şey yok aga. Evet arkadaşlar, bunu çektik bugün. Ee, Türkiye'de çok en çok konuşulan arabayı çektik. Ee, dediğim gibi bütün işler böyle. Zaten burada bakın daha bir sürü video çekeceğiz. Yani sadece bir tane videoyla bitmiyor arkadaşlar. Şurayı da göster kanka. Yani cidden çabalıyoruz. Ayaklarımız yoruluyor. Ayaktayız. Yani biz böyle kameranın karşısında sandalyeli oturmuyoruz. <laughs> Durduk yerde diss attık amına koyayım. Ee, o arkadaşı da seviyorum kendimi. Görüşmek üzere. Bay bay.